Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Ve zorlu mücadele başladı. Direkleri dövüyor. Güzel şut. Güzel bir kafa vuruş. Maç golle başladı. Yerden yuvarladı. Top direği yaladı. Gol, gol, top filelerde. İyi vurdu. Kafasıyla vurdu. Panter kesildi. Top ağlarla buluştu. Havadan vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maç iki iki. Havadan vuruş. Mükemmel bir gol. Çekişme had safhada. Topu doksana astı. Ceza sahasına doğru. İşte gol. İşte gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Yerden bir şut. Top geçirmiyor. Vurdu ve gol. Oyuncuların süper güçleri hala bek. Durum beş dört. Oradan golü var. Güzel çıkardı. Maçı yarıladık. Ayak hareketli ağları deldi. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Güzel bir kafa vuruşu. Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşu geldi. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Maçın son otuz saniye. İşte gol. İşte gol. Golü üstten arıyor. Kafasıyla topu kaleye... Bu kez kafayla gol geldi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanır? İşte bu kadar. Ceza sahasına doğru. Top adeta paylaş. Örümcek ağlarını temizledi. Tuşların yeri değişti. Şaşırtmalı bir gol. Yerinde karşı süper güçler. Hangi top gerçekler? Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Yok böyle bir gol. Hakemin düdüğü büyük kafa kullandı. Havadan vurdu. Vurdu ve gol. Maçta son beş saniye. O nasıl bir şut? doksan saniye sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
altı on iki Mart arasında BİM'de bir kilogram Aknaz toz.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vuruş. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Allah'ım gol! Bunu da kurtardı. Yerden gol peşinde. Direk. Vücudunu siper ediyor adeta. Oradan golü var. Aman Allah'ım, gol gol gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. İşte bu kadar. Şansını kafayla denedi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Top, top direkten döndü. Üstten gol peşinde. Süper güç meşin yuvarlağı maç basket maçına döndü. Arda arda bu olmadı. Topu süper güçle ters yön. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Havadan vuruş. Sahaya sadece savunma klon kaleci oyuna dahil oldu. Ayağının içiyle vurdu. Gol olup yağıyor. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Süper bir gol. Oyuncumuz çift gol tekrarını izliyor gibi. Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Güzel bir kafa vuruşu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne? Ve gol! Rakibinin altından gol peşi. Hayır, hayır tribün. Bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir gol! Maç bitmek üzere. İşte bu kadar. Topu kafasında sektiriyor. Gol! Maç büyük çift gol. Büyük kafa zamanı. İşte son düdük. Bu zorlu mücadele berabere bitti.
altı on iki Mart arasında BİM'de bir kilogram Aknaz toz.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. İyi vurdu. İyi kurtardı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Rakibi vurdu ve gol. Alta doğru vurdu. Bunu da kurtardı. Ve gol! Rakibi Şaşırtarak yerden vuruyor. İki tarafta sahada kazanmak için mücadele veriyor. Sürekli doksanı görüyor. Kafayla şut çıkardı. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Yerden sert vuruş, top ağlarda ve gol. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Ayağının içiyle vurdu. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Tam doksana taktı. Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu. Kapan her yer top. Rakip klon geldi. İşler karıştı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Hedefi öncelikli olarak gol yememek. Golü üstten arıyor. Hakem kartını çıkar. Ağları deldi. Ceza sahasına doğru gol! Ters yön kullanıldı. Maçın bitimine on ters yön gol getirdi. Gol, gol, gol. İyi vurursa gol olur. Harika bir maç çıkarıyor. Artık son düdük bekleniyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Düdükle birlikte maç bitiyor. Adeta gol yağmuru izledik.
altı on iki Mart arasında BİM'de bir kilogram Aknaz toz.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Ceza sahasına doğru. Kalesini gole kapadı. Ve işte ilk gol. Topu sürüyor. İki tarafta sahada kazanmak için. Allah'ım gol! Havadan vurdu. Direkt geçit vermiyor. Kafasıyla vurdu. Kaleci yerini aldı. Top neredeyse tribünlere gitti. Havadan vuruş. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Golü engelledi. Üstten gol peş. Maç şimdi iki bir. Top havada ve gol. Topu direğin dibine gol. Maç bol gollü başladı. Yerden sert vuruş.
Uyarı geliyor. Panter kesildi. Yerden gol peşin. Allah'ım gol! Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Ve son inanılmaz bir gol. Nefis. Ayağının içiyle vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Allah'ım gol, gol, gol. Kapanmayacak bir fark yok. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. İşte bu kadar. Golü üstten arıyor. Maç çok hareketli. Topu doksana astı. Maçta son düzlüğe girildi. Sürekli doksan. Top ağlarda ve gol. Fark açıldı. Ama süper güçler çivi gibi çaktı. Kaleyi küçülttü. Yine alt tarafa doğru vurdu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Süper bir gol. Bir çift gol. Ters yönle yönler şaştı. Süper güç yağmuru başladı. Kendi kalesine Allah'tan bu gol ikilik değil. İyi vurursa gol olur. Maçta son on saniye. O kadar kolay değil dedi. O nasıl bir şut? Üstten gol peşi. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol! Top ağlarla buluştu. Maç sona erdi. Galip oyuncu bugün günündeydi.
altı on iki Mart arasında BİM'de bir kilogram Aknaz toz
Golleri arka arkaya dizdi.